İnsanlar neden güzel olmaya çalışıyor? Beğenmiyorlar mı kendilerini?
Yani beğeniyorlar aslında ama daha iyi olmak istiyorlar. Bir de şimdi sosyal medya var tabii, filtreler var. Eskiden çoğu zaman gözümüze batmayan yerlerimiz artık gözümüze batmaya başlıyor. O yüzden biraz daha güzellik algısı değişti. Herkes daha güzel olmak istiyor, daha genç olmak istiyor, yaşlanmamak istiyor. Her şeyi istiyor.
Yani aslında kendini beğeniyor ama dışarısının onu beğenmediğini düşündüğü için yapıyor olabilir mi? Ondan mı diyorsun?
Yani kendini beğenmiyor aslında.
Öyle dedin sanki.
Çünkü şey var, aynaya bakıyor.
Ama beğeniyor dediniz az önce.
Ya beğeniyor ama şöyle, daha güzel olabileceğini düşünüyor. Bir filtreyle görüyor kendini. İşte diyor ki ben bunun gibi olabilirim. Olabiliyorsam niye olmuyorum diyor.
Bana onun üzerinden kaç verirsin?
Yani iç güzelliği de katıyor muyuz işin içine?
Tam hiç güzellik geldiyse belli ki 3 falan ya. Nedir bu güzellik kavramı? Hiç güzellik görmemiş birisine nasıl anlatabiliriz güzelliği?
Ya güzellik aslında ruhta başlar, yüzeye çıkar. Önce düşüncenin temiz ve güzel olması lazım.
Bana güzellik üzerinden, onun üzerinden kaç verirsiniz?
Siz zaten çok güzel bir insansınız. Ruhunuz da güzel.
Ve yolda görüp arkanıza bakar mısınız beni görüp?
Yani ben genç olsam bakardım. <laughs>
<laughs> Çok güzel başladı konu benim için ya. Antik bilim insanları bu güzellik kavramını da boş bırakmamışlar. Bakmışlar antik güzel kızlar bunlara bakmıyor, pas vermiyor. Nedir bu güzellik diye araştırmaya koyulmuşlar. İşlerin başında da başımızın tatlı belası Pisagor var. Tarihte güzellikteki altın oran kavramını kullanan ilk kişi Pisagor. Tabii Pisagor bunu kullandıktan sonra hesap kitap işine girişmemiş. Hesap kitap işini Öklid'e bırakıyor. Leonardo da Vinci ise D ayrı yazılıyor. Altın oranı güzelliğin ve estetik uyumun bir ölçüsü olarak eserlerine taşımış. Leonardo da Vinci özellikle Anadan Yürüyen Adam adlı eserinde altın oranı insan vücuduyla ilişkilendirmiş. Adam orada hesap kitap yapmış, çizmiş, biçmiş, kaç santim olması gerektiğini bilirsin. Artık şu santim mevzusu kapansın. Yetiyor demek. Bu altın oran diye bir şey duyuyorum. MTM döviz mi ne bu?
Ya tabii böyle yatırım yapıyorsunuz altın oran.
Ha.
Ya altın oran dediğimiz şey aslında hani yüzde belli bir oranlar var. Bu orana göre hani kabul edilmiş doğrular var. Ama herkes altın orana uyacak diye bir şey de yok. Ya çünkü sizin suratınız farklı, benim suratım farklı, yoldan geçen başka birinin suratı farklı. Şimdi bunların hepsini aynı standarda oturtmak doğru bir şey değil. Siz kendi suratınıza göre en iyisini yapmanız gerekiyor. Ama yatırım gibi de düşünebilirsiniz bir yerde. Hani altın oran kendinize yatırım. Siz kaydınız konular herhalde.
Ya koltuğunuzu sırt yapmamışsınız herhalde.
<laughs> Rahat olmasın ki çok yayılmasınlar, az dursunlar, işleme girsinler şeklinde.
Hep var ya çata çata para kazanmak değil mi?
Aynen. Hep ticari.
<laughs> Çok en sevdiğim şey.